Dedektifi aradım biliyor musun Mehmet Usta?
Heh.
Biraz sonra gelecek.
İyi yapmışsın Sinancığım, iyi yapmışsın. Bulsun çıkarsın o sapığı. Meydanı boş bırakmamak lazım.
Taktılar sapığa ya. Sanki çok kötü bir şey yaptı.
O karıma evlenme teklif eden adam karşıma geldiğinde ne yapacağım biliyor musun?
CNC'ye sokarsın herhalde.
Hayır. Hakkında dava açacağım. Benim avukat en az 10 sene yedirir ona.
O kadar yer mi dersin Sinan abi?
20 bile. Resmen taciz bu.
Allah'ım ben çok acıktım ya.
Demek daha hala talibiniz var etraflarda ha Müjgan Hanım? <laughs> Desene boşuna gitmiyordun o solaryumlara falan.
Ay dalga geçmeyin Sevinç Hanım. İnsan gerçekten korkmaya başlıyor vallahi.
Aa, korkmaz mı? Tabii korkar ayol. Belki de şimdi kapıda bekliyordur ha. Çıksa da evlenme teklif etsem diye.
Aa, olur mu olur vallahi. Keşke Sinan bir dedektif tutacağına bir koruma tutsa.
Ha, bana bak ne diyeceğim. Acaba bu işin senin kızla bir ilgisi olmasın?
Pelin'le.
Evet.
Aa, yok canım. Pelin'le evlenmek isteyen adam neden benim çantama kağıt atsın?
Ne bileyim, olur olur. Yok mu etrafında hiç ondan böyle hoşlanıp da söyleyemeyen biri?
Olsa Pelin bahsederdi.
Yok canım, değildir. Mustafa yapmaz öyle şey.
Mustafa, Hasan nerede?
Efendim baba. Koşmaya gitti.
Koşmaya mı gitti?
Kilo veriyor ya.
Ha, iyi iyi bırak. Elleme koşsun. Bizim Hasan'ı diyete soktum da.
Oo, iyi yapmışsın canım.
İyi günler. Sinan Bey'in burada olduğunu söylediler.
Yavuz Bey?
Evet, bendeniz Türkiye'nin ilk özel dedektiflerinden Yavuz Güler.
Memnun oldum.
Hizmetinizdeyim.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun, buyurun.
Yok oturmayayım. Hemen konuya geçelim. Şu delili görebilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Vallahi herif kokluyor mokluyor. Yakında beni de koklar bu.
Evet Sinan Bey. Ücretin yarısı peşin, yarısı iş bittikten sonra.
Tabii, hemen takdim edeyim.
Ne diyorum biliyor musunuz? Acaba kendime gidip şu kişisel savunma aletlerinden mi alsam birkaç tane?
Neymiş o?
E canım, göz yaşartan sprey var. Elektrik şoku veren alet var. Ya adam kendine gelinceye kadar sen kaçıveriyorsun.
Aman canım. Biri sana saldırınca onu çantandan çıkaracaksın. Adama sıkacaksın. O kadar vaktin olur mu bakalım?
Müjgan Hanım'ın sapığı da gencecik adam olacak değil ya Şükran. Yaşlıdır, ağır hareket ediyordur belki.
Vallahi ben gidip bütün alışveriş merkezlerini dolaşacağım. Bulursam da alacağım bir tane. Bu işin şakaya gelir tarafı yok kızlar.
Al Müjgancığım al. Bu yaşta başına bir şey gelmesin. Hatta karate öğrensen.
İnsan sapığı olmayınca anlamıyor tabii bu işlerin ciddiyetini.
<laughs> Doğru vallahi haklısın. Ay şu kapıya bakayım. Ay ne oldu çocuğum?
Merhaba Şükran yenge.
Merhaba, ne oldu? Ustana bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok ustam iyi. Ben zayıflamak için koşuyorum.
Aman çocuğum, aklımı başımdan aldın. Zayıflamak için koşuyorsan burada ne işin var? O koşu parkuru buradan mı geçiyor?
Benim tartılmam lazım. Tartı nerede?
Ay dur, ben getiririm, dur.
Gidip bir eczaneye tartılsaydın ya evladım.
Yok Sevinç teyze olmaz. İlk ölçüm bu tartıyla yapıldı. Usta bunu ölçecek.
Al çocuğum.
Şükran yenge tutar mısın? Hay Allah'ım ya. Daha bir kilo bile verememişim ya. Neyse ben biraz daha koşayım Şükran yenge.
Vallahi kızlar, size bir şey söyleyeyim mi? Düşündüm de etrafımda bir tane bile akıllı yok.
Dikkat ettim de pek bir şey yemiyorsun Şükran. Yine diyete mi başladın?
Evet canım, başladım.
Ayol sen 3 saatten fazla diyet yapamazsın ki Şükran.
Yaparım canım, yapıyorum da.
Evet. Bunu yazan muhtemelen beyaz bir erkek. Lise eğitiminden sonra okulu bırakmış olması muhtemel.
Bildi vallahi.
Şimdi şüphelilere geçelim.
Ben değilim herhalde.
Tabii ki siz de şüphelisiniz. Müjgan Hanım ve Sinan Bey'e yakın olan bütün herkesi incelemek zorundayım. Şuraya benimle evlenir misin yazar mısınız?
Kardeşim ben zaten evliyim. Git başka yerde ara ya. Allah Allah. Tövbe tövbe.
Soruşturmanın selameti açısından Mehmet Usta.
İyi, yazalım bari.
Allah, sıra bana geliyor. Ben size bir çay alayım.
Olduğunuz yerde kalın. Siz de şüphelisiniz.
Saçmalamayın beyefendi. Müjgan teyze benim annem yaşında ya.
Olabilir. Teşekkürler Mehmet Bey. Evet siz. Yazın lütfen.
Ben. Niye canım? Niye yazıyormuşum ben?
Hadi Mustafa'cığım yazı ver de öbür şüphelilere geçsin Yavuz Bey.
Evet, buyurun.
Yazımı değiştirirsem anlamaz herhalde.
Bu mu senin yazın?
Evet, biraz bozuktur da.
Laboratuvar çalışmasından sonra göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Gidip Müjgan Hanım'ı bulayım.
Oh be, nihayet araştırma başladı.
Of ya, laboratuvar falan diyor. Eninde sonunda binecek tepeme.